Uzun zamandır yapmak istediğimiz fakat çeşitli sebeplerden dolayı başlayamadığımız bahçe yapım sürecine alanları belirleme ve yol yapma işlemiyle başladık. Çakıl da süreci yakından takip edeceğini söyleyerek desteğini esirgemedi ve yol yapımına yardım etti. Düzenlediğimiz alanlarda yürürken ayağımız çamur olmasın, sonra annelerimiz eve almaz diye okulumuzun bahçesinde duran ihtiyaç fazlası parkeleri çocuklarım sağ olsunlar, sende bel fıtığı var öğretmenim biz taşırız dediler ve hepsini bahçeye taşıdılar.
O tabii.
Taşınan parkeleri yolumuza döşedikten sonra sıra bahçemizin sınırlarını belirleyecek olan çitleri yerleştirmeye geldi. Yine çocuklarım özverili bir çalışma ile bütün çitleri taşıyarak yerlerine yerleştirdiler. Yerleştirdikleri çitlerin düzgün olup olmadığını kontrol etmeyi de ihmal etmediler. Bütün çitleri yerleştirdikten sonra sıra toprağı çapalayarak havalandırmak ve karıştırmaya geldi. Tohumcuya gittik. Maydanoz, marul, roka, reyhan ve dereotu tohumu aldık ve geri geldik. Aldığımız tohumları sırayla bahçemizde belirlediğimiz alanlara saçtık. Saçma işleminden sonra toprağı derin olmayacak ve tohumların dışarıda kalmayacağı şekilde karıştırdık. Marul ekimini o gün yetiştiremediğimiz için ertesi gün aynı işlemleri uygulayarak yaptık. Son olarak çocuklarım hep birlikte hortumu bahçeye götürdüler ve bahçemizi sulayıp ektiğimiz tohumların filizlenmesini beklemeye koyulduk.